Yani en bariz adam Draymond Green aslında. Çünkü Dennis Rodman pasörlük konusunda da underrated bir isim. 96 zamanı daha çok yapıyor bunu. 90-98 artık iyice saldığı için basketbolu kafaca. Pick and roll'lardan sonra zaten eskiden o asıl bizim şu an bildiğimiz Amar'e Stoudemire devrilmeleri olmadığı için hep zaten short roll benzeri devrilmeler yapıyorlarmış. Oradan da pas çıkarma vesaire Dennis Rodman'ın ben çok düzenli yaptığı bir şey. Gerçekten Draymond Green, Dennis Rodman prototipi ya. Dennis Rodman'ın şutu yok. Draymond Green'in bir sezon şutu vardı. O da sadece bir sezon ve 2017 playoff'ları. Draymond Green olur herhalde Dennis Rodman. Aynı şekilde bak mental olarak oyunu salma kısmı da var. Bu sezon Draymond Green'in yattığı gibi yatar Dennis Rodman şu an ligde olsa. Gerçekten en uygun adam Draymond Green o konuda. Yani Adebayo falan olabilir ama Adebayo belki Adebayo olabilir. Ama Dennis Rodman işte yeteneklerini doğru kullanmamış bir adam. O yüzden çok zor onun karşılaşması yapmak. Bir de Bam Bam'ın o kadar psikopat kısmı da yok. Draymond Green'in daha çirkef kısımları var. Draymond Green bayağı Dennis Rodman ya. Neresinden tutarsan geliyor yani. Beverley şey Dennis Rodman yani karakter olarak evet ama oyun tipi çok farklı olduğu için koymazım oraya. Karakter olarak olur ama. Ya zaten her takımda bir tane o tarz bir adam lazım. Beverley mesela ben daha çok Bruce Bowen şeyine benzetirim. Ki Lakers'ta eksik olan karakter bence o ya. Beverley mesela işte Celtics'te Marcus Smart var. Clippers'ta Beverley var. Bak Milwaukee'de de kimse yok öyle. Kim var Milwaukee'de? Kimse yok. Aynen Beverley, Ron Harper. Zaten onu sezon başında söylemiştim ya. Beverley, Paul George, Kawhi Leonard tam bir Ron Harper, Jordan Pippen üçlüsü gibi olurlar savunmada en azından diye.